Oldu? Ne oldu? Düştü mü masan? Niye, nasıl düştü? Hı? Nasıl düşürdün onu? Kaldır hadi, düzelt onu. İttir gitsin. Bak geliyor, hala üstüne geliyor. Hala üstüne geliyor Eymen. Kaldır onu. Kaldır. Ne oldu? Düzeltsene onu. Bak düzelt, o duruyor. Orası hala öyle duruyor. Düzelt orayı. Düzelt hadi. Düzelt masanı. Düzelt masanı. Baban gelip düzeltemez onu. Hadi. Düzelt. Bak düşüyor. Bak düştü. Düştü evet. Ne oldu şimdi? Kaldırdım ben. Sen kaldırmadın ama ben kaldırdım. Hı, şimdi gene mi düşüreceksin? Hı. Hayır. Öyle yapınca düşüyor işte, yapma. Gel. Gel. Bak burada. Dön. Dön. Hadi bakalım. Düdüt. Düdüt. Hadi bak atıyorum. Düdüt. Ne çekiyor? Dokuz dokuz. Dokuz dokuz. Nerede aldılar annem?
Ya bırak şu karıları ya.
Oo, erkek konuştum.
Gitsene.
Surata bak.
Ta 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 tam. Sen kalktın mı annem? Hı? Kalktın mı? Sen ne yapıyorsun? Anneyle babaya mı bakıyorsun orada? Ha? Anneyle babayla mı konuşuyorsun orada? Sen yanına kimse gelmeyince. Hı? Bak. Kim o? Kim o? Anne. Baba. Kim onlar annem?